Herkese selamlar. Lightroom Mobile'e dışarıdan edindiğiniz presetleri nasıl aktarabileceğinizi anlatacağım size bu videoda. Ayrıca videonun sonuna kadar izleyen arkadaşların hepsine yeni ücretsiz preset paketimin içinde bulunan 3 adet birbirinden güzel preseti de hediye edeceğim. Öncelikle presetin ne olduğundan bahsedelim isterseniz biraz. Preset, bir Lightroom'daki bir fotoğrafta yaptığınız ayarların hepsinin bir bütün olarak başka fotoğraflara aktarılmasını sağlayan bir dosya olarak düşünebilirsiniz. Bir efekt dosyası olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aslında presetleri ya da bir fotoğrafta yaptığınız ayarları diğer fotoğraflara aktarmanın iki yolu var Lightroom Mobile uygulamasında. İsterseniz ben bir yandan da telefonum ekran kaydını açayım. Size bunu uygulama olarak da anlatmış olayım böylece. Evet, şimdi Lightroom uygulamasına girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi burada ben en son fotoğraflardan bir tanesini açıyorum. Bu fotoğrafı da ayarlarımı ben bitirmiş durumdayım şu an. Gördüğünüz gibi şu an bu eski haliydi fotoğrafın. Bu da yeni hali arkadaşlar. Ben bu ayarları yaptıktan sonra bu fotoğrafın bu sağ üstteki 3 noktaya tıklayarak Copy Settings dedikten sonra arkadaşlar geometri haricindeki diğer hepsini arkadaşlar tikliyorum ben. Geometriyi tiklemememin <laughs> sebebi de arkadaşlar her bir fotoğraf farklı farklı kırpılabilir. O yüzden onu ben kendim ayrıca her fotoğrafın presetini uyguladıktan sonra ayrıca kırpma işlemini de yapmak için onu kopyalama listesine almıyorum arkadaşlar. Bunu okey diyorum sağ üstteki tike tıklayarak. Şu an ayarları kopyaladı arkadaşlar. Bu kopyaladığı ayarları benim diğer herhangi fotoğraflarımdan bir tanesini arkadaşlar gelip bunu paste edebiliyoruz. Bu paste yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bütün ayarları bir önceki fotoğraftaki ayarların hepsini birebir aynısını bu fotoğrafa da aktarmış oldu. Tabi bu fotoğraf için bunu yapmayalım. Bu fotoğraf bu haliyle güzel. Şimdi bunun bir de bir diğer yolu var aslında, bu videoyu anlatma amacımız arkadaşlar. Presetlerin nasıl oluşturulması gerektiğinin ilk etabında. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bütün ayarlamaları yaptık arkadaşlar. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra gene sağ üstteki bu 3 noktaya tıklayıp Create Preset, yani aşağıdan 3. şıkka tıkladığımız zaman preset yarat dediğimiz zaman zaten bizi preset yaratma ekranına getiriyor arkadaşlar. Burada öncelikle presetimize isim vermemizi istiyor. Biz EGELİ diyelim. Evet. EGELİ dedikten sonra arkadaşlar bir aşağıda preset gruplarında hangi preset grubuna kaydetmek istediğimizi soruyor bunu. Benim iki tane preset grubum var. Bir user preset, yani kullanıcı presetleri. Bir de başka bir isimle aldığım My First Preset Pack, <laughs> yani benim birinci preset paketim isimli bir preset paketim var arkadaşlar. Bunun içine kaydet dediğim zaman sağ üstteki tike de bastıktan sonra arkadaşlar bu preseti kaydediyor. Biz de daha sonra bu kaydettiğimiz presetleri diğer herhangi bir fotoğrafta presetlere gelerek hangi preseti istiyorsak arkadaşlar seçebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Egeli'ye bastığımız zaman bunu EGELİ presetiyle, KIŞ GÜNEŞİ dediğimiz zaman ve CAPPADOCIA dediğimiz zaman da o presetlerle uygulayıp bütün ayarları uyguluyor arkadaşlar. Tabii şu an ekranda gördüğünüz presetlerin hepsini de sizinle ücretsiz olarak paylaşacağım bu videonun sonunda. İsterseniz şimdi de arkadaşlar bu presetleri nasıl başkalarının kullanımına sunabiliriz ondan bahsedelim ve nasıl biz dışarıdan indirdiğimiz presetleri, preset dosyalarını Lightroom mobilimize aktarabiliriz. Biraz da bundan bahsedelim isterseniz. Bu videonun altında açıklamalarda size bir indirme linki olacak arkadaşlar. Bu indirme linkine tıklayarak benim bu 3 adet Kapadokya, Egeli ve Kış Güneşi presetlerini indirebilirsiniz. Bu presetleri indirdikten sonra arkadaşlar muhtemelen indirme aşamasında artık telefonunuzun ayarlarına göre, tipine göre bilmiyorum. Bunu ya telefon fotoğraf rulonuza kaydedecek ya da kullandığınız bir dosyalama programı varsa Google Drive, OneDrive, iCloud Drive gibi oraya kaydedecek arkadaşlar. Oraya kaydettikten sonra da sizin bunu Lightroom'a aktarmanız gerekiyor. Şimdi isterseniz her ikisini de ben göstereyim nasıl yapılacağını size. Mesela diyelim ki bunu biz gelelim buradan yukarıdaki bu karenin içinden çıkan ok işaretine basarak öncelikle Export As diyoruz arkadaşlar. Export As dediğimiz zaman dosya tipini DNG olarak seçmemiz lazım. Bu presetlerin dosya tipi. Bunu bu şekilde dedikten sonra arkadaşlar, evet, şu an bunu çıkartıyor. Bunu bana nereye kaydetmek istediğimi soracak. Ben bunu şimdilik fotoğraf roluma kaydedeyim arkadaşlar. Evet, aslında buradan sonrası asıl sizin için önemli. Yani presetleri nasıl yükleyebileceğinizle alakalı kısım buradan sonra başlıyor. Şimdi arkadaşlar Lightroom'dayız. Devam edelim. Şuradan geri gelmeye çalışıyorum şu an ama gelmiyor. Ha, geldi. Fotoğraf ekle kısmına, yani ana ekrana geliyoruz şu library'e, yani kütüphaneye. Burada sol mavi ile işaretlenmiş kamera işaretinin yanındaki artı butonuna basarak kamera rulomuzdaki bu biraz önceki, yani sizin internetten indirdiğiniz muhtemelen dosyayı arkadaşlar seçerek dosyayı açabiliyorsunuz. Dosyayı açtığınız zaman Lightroom'da, şu an Lightroom biraz, evet, dosyayı açtığınız zaman arkadaşlar Lightroom'da, Lightroom size fotoğrafı bütün ayarlarıyla birlikte, bütün gördüğünüz gibi ayarlamalarıyla birlikte hazır olarak getiriyor. Sizin bundan sonra yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, buradaki yukarıdaki tike basıp, tike bastıktan sonra son eklenenler, fotoğraf, fotoğrafın sağ üstte basıp biraz önce bahsettiğim Create Preset, yani bunu preset olarak kaydet ayarlarını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki sizin telefonunuzdan dolayı fotoğraf rolonuza kaydedemediyseniz, bunu kullandığınız bir dosyalama programına kaydettiyseniz arkadaşlar, onun için de hemen dosyalama programımıza gelelim. Benim herhalde Files'taydı. Evet. Dosyalama programımıza gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Egeli burada. Şu an buna bastığımız zaman dosyalama programı hiçbir şey açmıyor. Ama bunu soldaki paylaş butonuna bastığımız zaman arkadaşlar burada hangi programla açmamız gerektiğini seçebiliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu programlardan da Lightroom ile aç seçeneğini, evet, Lightroom'u başlat diyoruz. Lightroom başlat dediğimiz zaman da gene gelip aynı fotoğrafı burada Lightroom'da açıyor. Biz de gene bu sağ üstteki noktaya basarak arkadaşlar presetimizi kaydedebiliyoruz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Ücretsiz presetleri indirmek istiyorsanız videonun altındaki açıklamalara indirme linkini bırakıyorum. O indirme linkini tıklayarak indirebilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Lütfen faydalı olduysa abone olmayı, kanalı desteklemeyi, videoyu like edip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Arrivederci.